Ünlü Anavarza Kalesi'ne geldik. Kale yukarıda, şu antik taş merdivenlerden devam edeceğiz. Çekmeye başla, zoom da yapabilirsin. Anavarza Kalesi'nin kapısına kadar geldik. Şöyle bir yol yürüdük aslında aşağıdan itibaren. Ondan sonra kapının tam girişi. Şimdi içeriye girelim bakalım. Kapıdan girdik. İlerleyelim bakalım şimdi. Kalenin tapınağı ya da kilisesi.
Çok güzel bir kale, gerçekten ilginç. Yaşar Kemal'in İnce Mehmet romanında bahsedildiği kadar güzel. Anavarza Kalesi'nin iç kısmında, daha doğrusu Akropol kısmında yapmış olduğumuz gezi devam ediyor. Bu yapılar arkasına doğru atlayıp kalenin kuzey tarafına doğru bir bakacağız. Hadi hep birlikte. Aşağıda Anavarza Kalesi'nin genişleyen kısmı olması lazım. Gördüğünüz gibi oldukça geniş bir alana yayılmış ama tabii bir takım tehlikeler belki sona erdikten sonra. Önce buraya kuruluyor, sonradan aşağıya doğru yayılma gösteriyor.
Anavarza Kalesi'nin Akropol kısmından iyice kuzeye kadar yürüdük. Arkada kale devam ediyor ama oraya kadar pek gitmemiz mümkün değil. Çok sert ve keskin bir sırtın üstüne duvarlar büyük bir inşaatlık ustası örneği verilerek inşa edilmişler. Bu mimariye de hayran olmak mümkün değil gibi. Anavarza Kalesi'ne yapmış olduğumuz gezi burada sona erdi. Artık dönüş vakti. Birazdan döneceğiz. Hepinize Anavarza Kalesi'nden selamlar, sevgiler.